Tekrardan merhabalar. Outlast'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. En son burada biz, bizim peygamber olduğumuzu söyleyen biri vardı. Buradan devam ediyoruz. Şimdi her yerde birileri ölmüş. Yani akıl hastanesi değil de sanki burada bir savaş çıkmış edasıyla ışık olan taraftan devam ediyorum. Bir dosya daha. Yani gene göstereceğim dokümanları. İlle de okuyacağım diyen varsa durdurup bakabilir. Bir biri var, biri var, biri var, biri var. Ya bu, bu üstümüze atlayacak. Muhtemelen üstümüze atlayacak. At, atla, atla. Atlamıyorsun. Kovalayacak mısın? Kovalamıyorsun. <clears throat> Bu tele, televizyon izliyorsun. Abi arka plan sesi korkutuyor şu an. Merhaba abi, senin senin kafana ne olmuş ya? Senin ellerin de yok. Sen sen sağlamsın gene. Yani bu gerçekten güzel. Ne izliyorsun abi? Kısmetse olur mu izliyorsun ha? Neyse. Bu, bunu, bunu zorbalıyorsunuz galiba öyle. Çok ayıp. Çok ayıp. Kendi kendine notlar almış gene. Siz, size kolay gelsin. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Buradan devam ediyorum da şu, şu lütfen şu kadın susabilir mi ya? Ha, güvenlik kartı. Alo. Hangi yere çıkacağız? Saldırmıyorsunuz.
Ne? Ya senin <clears throat> geri zekalı. Aptal mahlukat. Aptal mahlukat. Ama az önce niye saldırmadın? Ha? Az önce niye saldırmadın? <clears throat> Tamam, demek ki her birinin artık birinciye değil ikinciye de olsa saldırma riski var. Bunu bilerek oynarsak çözecek gibiyiz. Bir şey yok. Bir şey yok. Koşun. Koşarken şu o, o ne ya? Arkasına bakıyor. Witness. Abi yani iğrenç. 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 Karşıya, karşıya gidesim hiç gelmiyor şu an. Zerre karşıya koşasım yok. Ha, pil bulduk. Hı? O, o kapı. Kapıyı niye üstüme kapatıyorsun? Kim o? Yok. Yok, yok, yok. Abi karşısı çıkış ya. Açılmıyor.
Why should we have to pay for it?
Ne?
Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people. We didn't choose this.
Hayır. Yani ben de kurtulmaya çalışıyorum. Şu an her koyun kendi bacağından asılıyor. Bak burada mesela ölmüş. Gene dokümanlar. <sighs> Ne oldu? Güzel. Deminden şimdiye geldim. Güvenlik kartı buraya galiba. Aynen. Aynen. Şunu da kapattık mı? Yok, buraya. Access Security System. Şu an güvenliği çalıştırıyor. Ne işe yarayacaksa diyecektim. Bu ya yapma. Senin Allah belanı versin ya.
Sen ne şerefsiz bir insansın ya. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Ne o zincirli geliyor. Ne o dolaba saklan, dolaba saklan. Dolaba saklan. Kırık. Öküz. Öküz burayı açma. Burayı açma. Buraya gelme. Aa, neyse ki geri zekalı. Çünkü birine bakmayı akıl ediyor ama ikinciye bakmayı akıl etmiyor. Git. Git artık. Git artık. Abi kapıyı kırıyor. Tam müzik kesildi. Gitti büyük ihtimalle. Abi. Yol burası kaldı ve kan. Kan, kan, kan. Bu kapıyı kapatmayacağım. Burası kilitli. Şu, şu karanlık. Karanlık, karanlık ne ya? Abi ne oluyor hiç hiç. Bir adım ötesini... Sen kimsin? Sana zarar veririm. Abi benim de elimde bir sopa olsa belki ben de bir zarar veririm. Ama kapı şu an kamera var. Çok gerekliymişçesine. Çalıştır. Ne diyor? İki gaz pompası ve ana şartel. İki gaz pompası. Gaz pompası bu boruları galiba. Yani o kadar. Aç kapıyı. Açmıyor. Gene burada mezba gibi yapmışlar buraları. Buraları mezbaya çevirmişler. Birincisi.
Birincisini çalıştırdık, güzel. Şu o ne? Biri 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 geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Aç kapıyı, biri geliyor. Biri geliyor, biri geliyor. Çalıştır. Çalıştır, çalış, saklan. Geliyor mu acaba? Geliyor. Hayır hayır hayır, yanlışlıkla çıktım, yanlışlıkla çıktım, yanlışlıkla çıktım, yanlışlıkla çıktım. Bir şey olmasın. Yapma, yapma. Yapma. Oh. <clears throat> Hadi yallah. Ne oldu? Bu, bu, bu beni görebiliyor mu? Çok karanlık, görememesi lazım. Peki. Ananı. Abi karanlıkta ilerlersem. Ne? Çık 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 çık. Sağ sol sağ sol sağ. Sağ sol. Saklandım. Saklandım. Ay herif ya. Kitli falan değil zaten. Neyin tribi bu? Şunun şarjı bitiyor. Aynen aynen, yer yaralı da içine girdim aynen. Çık hayatımdan ya. Ee gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Bu gitmiyor, bu gitmiyor. Nere, neresi, neresi, neresi? Yol, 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 yol. Neresi? Gitti burası, gitti burası, gitti burası, gitti. E beni, e beni. Gelme. Gelme siktir. Kapıyı kapatsana. Abi. Kokumu mu alıyor bu benim? Abi kokumu mu alıyorsun? Aa, nereden başlattı acaba ya? Aa, en baştan. Neyse ilk kısma kadar kimse olmuyor en azından. Rahat rahat onları yapalım. Burası açılmıyor. Bu şerefsiz köpekten nasıl kaçabileceğim acaba?
Tamam. Sen kapıyı kır sen. Sen kapıyı kır. Benim yolum da orası zaten. Nereden? Buradan, buradan gelme. Hop hop. İnce dodge. Geri zekalı. <laughs> Burası mı? Yol burası mı? Burası mı? Yok. Buraya gelmeyi akıl edemez herhalde. Umarım yani. Yani yol buradan. Buradan mı? Değil. Az önce de buraya geldim zaten. Bunu, bunu. Abi çok saçma ya. Saklanacak bir yer. Saklanacak bir yer. Nice. Aa, kapıyı kırması da uzun sürüyor. Ne o, beni bulamaz. Beni bulamaz. Beni bulamaz. Beni bulamasın. Lütfen beni bulama. Aynen aynen. Aynen. Hadi defol git. Abi gittiğinden de emin olamıyorum ki bunun. Yavaş aç. Ayı. Onu da çalıştırdık. Şimdi bir de gidip öndeki butona basmak var ya. Ve bu da sürekli geliyor. Buraya mı geleceksin tekrar, ne alaka? Yokum ki, yokum ki. Çok karanlık, göremezsin. Abi. Senin Allah belanı versin ya. Buradan, buradan yolu karıştırma, yolu karıştırma, yolu karıştırma. Evet, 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 evet. Tuşa bastın, kaçtın. Tuşa bastın. Tuşa bastım ve kaçtım. Lütfen kaçayım, lütfen kaçayım. Gelme, çok stres oldum. Çok ensemde şu an, direkt ensemde. Direkt ensemde, vurma. Vurma Allah'ın belası. Kapı üstüne. Hadi bakalım. Nereden? Yol burası da değil. Burası da değil. Burası burası da değil. Abi yol neresi? Yol neresi? Buradan. Yes. <laughs> Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. <sighs> Abi şu an kamerayla beni izleme fırsatı verdim onlara da. O hiç hoş olmadı. Ben ner- nereye gidecek? Ben güvenlik odasına geri gideceğim. Ama bir şey diyeceğim, oranın kapısı kırık ki ya. Kapısını kırdılar. Hadi bakalım. Allah belan. Yapma şerefsiz.
I'm sorry, my son.
Ya sen sen var ya çok çok büyük bir orospu çocuğusun ya.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Ya senin Allah belanı versin ya. Ne demek gidemezsin ya.
Will you see it?
Ne iğrençsin ya. Çok çirkinsin ya.
Can you?
Ne abi?
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Walrider kim? Adam
The only way out of this place is the truth.
Hayda.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Hadi bakalım. Aa, hayalet var. Hayalete karşı ne yapabilirim ya? Nereye attı? Aa, tımarhaneye koymuş harbiden. Odaya kilitlemiş beni. Kameram. Ka- Neyse, kameram yanımızda. Ee, sa- niye, niye saklanayım? Kapıyı... Abi kapı açılmıyor. E beni... Aa, eyvallah kral. Ya gerizekalı. Sen koşarak geldin buraya. Ne var? Aptal herif ya. Kendisi koşarak geliyor. Buralar. Bura açılmıyor. Lütfen yol buradan bir yerden olsun ya. Aşağıya inmek istemiyorum. Sen. Ya senin... Kolay gelsin. Çıkış buradan mı? Değil.
Abi sen...
Who's this?
Allah. Ne bu?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Abi siz...
As would I.
The preacher asked us not to.
<gasps>
It would be impolite.
Çıplak, çıplak.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we get him, we kill him slow.
Çıplak ve sapıklar.
Such patience.
I want his tongue and liver.
They are yours.
Evet evet. Evet, or- organlarımı paylaşıyorlar. Ha, ne kadar çirkin mahlukatlarsınız ya. Oradan kim saldırıyor?
You look like you've seen a ghost.
Sensin o. Yani orada oturan bir abimiz var, klasik. Buradan değil. Buradan değil. Oğlum, neyse ki kapıları kilitli ya. Ne oluyor? Abi bu ne karanlıktır ya.
They're in my blood and they want to get out. I can feel.
<laughs> Oğlum siz, siz hak ediyorsunuz ha bunları. Bak sen, senin şu suratın şu hale gelmesini sen hak etmişsin.
Space. Alone. Leave me alone.
Sen bu gene üstümüze atlayacak. Korkmaya gerek yok.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place.
Sen niye akıllı akıllı konuşuyorsun? Sen deli değil misin?
Billy understood.
Sen galiba deli değilsin.
Always being here.
Yani çok da bir önemi yok gibi artık şu saatten sonra. Çıkış, çıkış, çıkış. Çıkış buradan. Abi bir şeyler oluyor yukarıda. Ne oluyor? Ben niye çıkıyorum? İpeksi ne ipeksi? Ha! Ne?
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Neye davet edilmemiştim? Ne yaşıyorsunuz? Abi adamlar ölüyü diriltin.
Sick. You're sick.
Gözü bize. Kapat, Allah için kapat. Eller ne yapıyor? Yanlış tarafa kapatmışım. Ölüye bunları yapmayanlar. Abi benim Türkçe'de kaydı iyice.
You. Oh, hi.
Ben, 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 evet ben. Abi niye gidiyorsun kapıyı kilitleyip üstüme?
Aptal herif. Ne o? Pil. Güzel. Yani, yani şu şu karanlıkta pilimin bitmesini hayal dahi etmek istemiyorum. Buradan devam edelim. Hı. Abi lütfen lütfen ayağım kayıp da yere düşmeyin. Ya da duvar falan göçmesin. Ha, burası, burası çıplak abilerin yeri. Burası, burası çıplak.
I couldn't wait until I finished.
Burası çıplak abilerin yeri.
But I saved some for you.
Burası çıplak abilerin yeri. Adamı mumyalamışlar. Neyse ki açılmıyor. Abi hala sapıklığa mı devam? Çıkışa gitmek için kanı takip et. Tamam. Abi hayır, gene zehirli gaz yiyoruz. Yok değil. Değil. Yine bir kaydediliyor yazısı. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Neyse ki açılmıyor. Ne ya? Aa, abi. Adamın kanını mürekkep niyetine kullanmışlar ya. Ya aşağı in diyor. Ben nasıl aşağı inebilirim bu bu şekilde? Yok, var mı bir şey? Yok, yok bir şey. Buradan devam ediyorum.
They weren't experiments. They were rituals.
Onlar da yani.
A conjuring.
Ne ritüel abi, sen kimsin? Kıyafetler ne? Mısır firavunu gibi. Bu burada ne var? Sen sen, sen diğer taraftasın. Burayı ben kapatayım, ne olur ne olmaz. Buradan devam edemiyorum. Niye devam edemiyorum? Senin kapını mı açmam gerekiyor? Yok, açamıyorum. Yol burası değil. Kan buradan devam ediyor. Ka- kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatabilir. Evet, bu, bu bilgi hiç hoş olmadı. O birinin bizi kovalayacağı anlamına geliyor. Biri var.
Think for a minute! Quiet!
Abi ne oluyor? Bak kahretsin ya. Gene biri tarafından kovalanacağız ya. Abi herkes deli değil mi? Sapık mı ya? Abi deli diye geldik. Herkes birbirinden sapık. Ha, ne? Ne ne ne? Git git git. Git, bu, bu da burada var. Abi git git. Ee, kapat kapıyı artık. Kapat kapıyı ya. Allah'ın belası kapat ya. Kapıyı kapat. Evet, böylelikle ikinci bölümün sonu olsun. Yok, daha, daha fazla daha fazla devam etmeyeceğim.